Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İngiltere'deki Swanley Car Boot Sale'e gidiyoruz arkadaşlar. Gittiğimiz yerde çoğu ürünü uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Oraya gittiğimizde paylaşımlara devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Otopark parasını ödüyoruz.
Hello. Bye bye.
Otopark ücreti iki pound'da arkadaşlar. Şimdi arabamız için yer bakıyoruz. Burada istediğiniz yere çekebiliyorsunuz ödedikten sonra. Onda bir sıkıntı olmuyor. Pazarın içinden devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda arabamıza park yeri bulduk. Car boot sale'deyiz. Kardeşim Mehmet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada böyle e, ucuz kitaplar, böyle oyuncakları e, pazarlık edince bazen kabul ediyorlar. Siz de böyle eğer İngiltere'de yaşıyorsanız ya da buraya tatil için geliyorsanız e, buraya gelip güzel şeyler
Burada her şeyi uygun fiyatlara bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ayakkabı otuz pound. Yani T L olarak altı yüz T L. Ama biz burada pound kazandığımız için pound olarak karşılaştırıyoruz. Evet arkadaşlar, burada böyle bir iMac bulduk. Fiyatı yüz pound. Türkiye fiyatına göre iki bin T L.
Normalde
Böyle ikinci el bir bilgisayar, fazla kullanılmamış, temizmiş arkadaşlar. Bunun gibi yine bilgisayarlar da var. En iyisi bu ama yüz pound. Arkadaşlar buradaki insanlar öyle kibar insanlar ki kardeşim bu maskeyi beğenip isteyince, maskeye yaklaşınca kadın ücretsiz verdi.
dedim ki bu ne kadar diye. O da dedi ki alabilirsin.
Senin için ücretsiz dedi. Arkadaşlar Balenciaga marka bir ayakkabıyla karşı karşıyayız. Bu ayakkabı Türkiye'de çok pahalı ama burada sadece seksen pound. Yani T L olarak bin altı yüz T L arkadaşlar bu ayakkabı. Ama Türkiye'deki fiyatları çok çok daha pahalı yani. Evet arkadaşlar, burada İngiltere'de olan bütün takımların formaları yirmi pound. İki tane alırsanız hatta otuz beş. Normalde internette bu formalar çok pahalı ama burada çok ucuz arkadaşlar. Her beden için var burada. Her beden için var arkadaşlar burada. Dediğim gibi hatta Real Madrid formaları bile var. Ama bir sezon eski formalar arkadaşlar. Bilerek öyle yapmışlar. Burada ayakkabı fiyatları falan var arkadaşlar yine.
Uyguna Nike'ın orijinal ayakkabıları var arkadaşlar. Bunlar çakma değil.
An.
Yazlık sezonundan kışlık sezonuna kadar var. Arkadaşlar pazarın toplanmış hali böyle. Bir sürü tezgah vardı. Kapanış saati yaklaşınca herkes toplandı. Hala da toplanmaya devam ediyorlar arkadaşlar insanlar. Çünkü kapanış saati geldi artık. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.